Şimdi çok ilginç bir haber var sırada. Efendim, mutfağınız salondaysa ve görüntüsünden de hoşlanmıyorsanız e ne yapacağım, yerim yok, nereye götüreyim, mutfak işte bir tek burada var demeyin, çaresiz değilsiniz. İsterseniz mutfağınızı gardırop içine saklayabileceksiniz. Kameralarımız Muğla'nın Bodrum ilçesinde gardırop mutfak izleyelim hadi.
Araştırmalara göre ev kadınlarının ortalama ömrünün beş yılı mutfakta geçiyor. Hal böyle olunca bu mekanların konforu da oldukça önemli.
Mutfak mobilyası üreten bir firma tasarımlarında teknoloji ve şıklığı bir arada sunuyor. Tabii kullanım kolaylığı da ön planda. İşte onlardan biri. Önce salonda gardırop gibi duruyor. Ancak kapakları açıldıkça mutfak da ortaya çıkıyor. Bu da bir başka ilginç mutfak tasarımı. Aslında hurdaya ayrılmış bir yatın yarısı.
Denizi karaya taşıyan bu ilginç tasarım sayesinde ev kadınları bir anlamda kendi mutfaklarının kaptanı olacak.
Karada denizi yaşıyorsunuz. Çok değişik bir konsept. Ben bayılıyorum.
Aynısından bizde de var. Zaman zaman e, hepimizin içinden açılmak geliyor yemekten sonra keyif yapmak.
Bir yatı üç elliye düşürerek yeni bir forma hazırlatıp e, mutfak tasarımı yapmak istedik. Karşımızda yıkama bölümü var. Burada da pişirme bölümü var. Deniz tasarımını evlere taşımak istedik.
Vallahi.